Kampa gidiyoruz.
Çok geç açtık ama fark etmez.
Kampa gidiyoruz.
Kampa gidiyoruz. Kampa gidiyoruz.
Kampa gidiyoruz.
Ben bitireyim.
Hani bizim sevdamız eritirdi buzları, zamansız esti bak ayrılığın rüzgarı.
Hani bizim Bak sese bak.
Sevdamız.
Ama dünyaya tut gibi döndüm.
Durma yürüsene üstüme bir anda, gardım sağlam güllerden tuğla, tuğla ördüm hepsini elimle, eğilmez bükülmez senin kara büyünle. Eyvallahı saklama ağzıma, ahım durmaz olur seni dilimde.
Ben 2 günde kalabilirim zaten. Benim tam belli değil.
Hiç fark etmez.
Neyin ne olacağı?
Ha? Kimlikten sisteme gideceğiz herhalde. Tam Denizcan abi yemekten gelecek, iki tane çabuk geldi.
Allah. Hayır şey çıkarken mevsimine çıkmayalım diye.
Ya çadır ya, sorun değil.
Ben zaten biliyordum. Gelirken de konuştuk. Her şeyi şey yaptım yani.
Tamam. Bunu birlikte peşin alıyoruz ya.
Yere çakamayacağız.
Ben nasıl gireceğim sisteme?
Yere çakmayalım. Yatağa koyacaksın ya.
Tamam, ikisini
Biraz daha al, arabaya yaklaş.
Ya Denizcan abi gelecek birazdan. İyi tamam. Abi ödemeyi alalım.
Hayır değil.
Bizim şemsiyemiz, her şeyimiz var zaten. Şurada da oturmamız için bir problem yok. Böyle dursun.
Tamam. Tamam. Bir video çekemedik ya. Geçtiler önlerine. Hani bizim sevdamız. Neden ayağınla yapmadığını anlatmak ister misin? Biraz bu konuda bahsetmek ister misin?
Yok.
Ayağınla neden yapmadın?
Yapıyorum.
İlkinde neden ayağında yapmadın?
Ben ayağımla yapmak bana pek sarmıyor da bilmiyorum.
Peki.
Alnımdan akan ter.
Testo Taylan gibi. Şöyle.
Ev ziyareti yani. Ev sizin mi kira mı? Tuvaleti kullanabilir miyim ha?
Ne yaparsın?
Ya ya.
Ne oldu?
Her gittiğimiz yerde ıhı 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 ya.
Olabilir öyle şeyler.
Çocuklara sadece ağlamayı öğretiyorlar. Bezdim ya.
Olabilir öyle şeyler. <laughs> Şimdi herkes için manzara budur fakat benim için manzara.
Her git.
Olmuş. He.
Vlog vlog diye tutturdun. Hiç video çekmek aklına gelmiyor.
Ben çekeceğim. Ben bir YouTuber'ım. Benim bir kanalım var. Senin yok. Yani senin yok. Olmayan bir kanaldan gelip de ben kendi kendimi mi çekeyim kendi kanalıma?
Çek diyebilirsin.
Çek.
Çekerken mi söylüyorsun bunu? Ne yemeğe çektik, ne mangala çektik.
Çekmeden
Çocuklar diyor ki vlog gelir mi? Sence gelir mi?
yapsaydın gelirdi.
Gelir gelir. Bir iki dakikalık da olsa gelir kanka. <laughs>
Deniz için.
Detayını göster. Umarım kendi bardağını kullanıyorsundur. He. Aferin sana.
Yaralandım, yaralandım.
Tamam, boş ver.
Aa gırt. Arkadaşlar arkadaki kamp çadırı bize ait. Önümüzde bir semaver var. Yemeğimizi yedik. Yemeğimizi Simge çekmeyi unuttu. Çünkü onun bir kanalı yok.
Heyecanlı mısın?
Ne?
Çizgi film izleyeceğin için.
<laughs> Aynen çok. Arabayı nasıl çekmişim ya. Çalıya sokmuşum arabayı.
Çizgi film izleyeceğin için heyecanlı mısın?
Çok geberiyorum ya. Hayvan gibi falan.
Bakayım ne kadar heyecanlısın. Bir bak. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Nasıl uyudun gece?
Üşüdüm.
Ben de çok üşüdüm.
Isındım. Sonra bir daha üşüdüm. Sonra sesler, mesler ama müthişti yani.
Ben hiç uyuyamadım. Hiç müthiş değildi.
Ben uyudum.
Ben çok zor uyudum.
Niye?
Çok üşüdüm ben.
Ne yapayım yani?
Kalmayacağız akşam.
Bu akşam.
Hı hı.
Değil. Okey.
Rahatsız mı oldun?
Niye?
Kalmayacağız dedim diye.
Yok ya. Instagram stories çekecektim. Sen videoyu şey yapınca Instagram stories çekemem.
E tamam çek gene.
Çıkışı çekecektim.
Tamam gene çek, çıkma.
Ha işte çıktım.
Tuvalete ben de gideceğim, bekle. Biz toplandık. Telefonum bende olmadığı için video çekmeyi unuttum. Unuttum. Olsaydı çıkarır çekerdim. Telefonumu kocam, canım kocam şarja koymuş. Allah razı olsun. Ondan sonra
Akıllı mağarası diyor ya. Onu yazmamış mıydı çeçe?
yazmadı. Ondan sonra toplandık. Şimdi bir tane antik kente gidiyoruz. Orada biraz gezineceğiz. Sonra şelale var bir tane. Şelaleyi göreceğiz. Sonra gideceğiz. Sadece kamp olarak değil, bugünü de bitirir. Ondan sonra videoyu bitiririz. Bugün bir daha mangal yapmayı düşünüyoruz arkadaşlarımızla. Konu hakkında söylemek istediklerim var mı?
Götür beni gittiğin yere devam ediyor. Bolu'ya geri döndük.